Kolay gelsin Hakan.
Teşekkür ederim Durmuş abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne çorbası yapıyorsun?
Abi bugün beyran çorbası yapıyoruz.
Tereyağı mı koydun?
Tereyağı koydum.
He, onun üzerine ne koyuyorsun?
Ee, onun, onun üzerine kırmızı biber koyuyoruz.
Bu renklendirici.
Re, renklendirici için.
He, ondan sonra
Ondan sonra e, biraz pul biberimizi atıyoruz.
pul biber koydun. Hafif biraz da e, karabiber attın, evet.
Biraz hafif karabiber atıyoruz. Abi çok az bir şey de tuzumuzu atıyoruz. Üzerine az bir şey pirinç atacağız.
Attık.
Müşterilerimizin isteğine göre. Şu şekilde.
Tamam. Evet.
Daha evet, daha önceden haşlanmış pirinç.
Önceden haşlanmış pirinç değil mi?
Etimizi ilave ediyoruz.
Oo, bayağı etli oldu bu ya. Ne eti bu?
Evet abi, bayağı etli oluyor. Bu kuzu, kuzu eti abi bu.
Et. Kuzu etini önceden haşlıyorsun.
Evet, önceden haşlıyoruz abi.
Lime lime doğruyorsun.
Lime lime yapıyoruz. Gör, bu gördüğünüz gibi.
Şimdi ne olacak? Hangi aşamadayız?
Şimdi ocağa koyuyoruz.
Oo, bu ocağı bayağı bir açtın sen Hakan ya.
Evet abi. Daha hayır, yakmıyor.
Yakmıyor mu bunu bu?
Altında tereyağı var. Ee, üzerinde kırmızı biber var. Tereyağlı kırmızı biber altta kavruluyor. Daha sonra e, daha önceden hazırlamış olduğumuz aynı beyranın etinden çıkan suyu.
Bir dakika, bu su çok önemli. Bu su gece sabaha kadar kaynayan su bu mu?
Evet. Evet abi, gece sabaha kadar kaynayan suyumuz bu. Şu anda bir kemik ve etin kendi suyu.
Ne bu? Kemik suyu mu? Evet.
Evet, şu anda suyumuzu ilave edebiliriz.
Of. Ama ateş bayağı bir har ateş değil mi? Her ateşte olmaz o.
Evet, ateş bayağı bir, bayağı bir harlı oluyor.
Bu tabağı nasıl alacağız oradan?
Bu tabağı burada e, özel pensemiz var.
He.
Bu penseyle alacağız.
Yoksa elle alınmaz yani, imkansız.
Yok, isteğe göre isteğe göre sarımsak atab.
Evet. At abi, orijinali neyse.
Evet, orijinal bu şekilde sarımsak atıyoruz.
Şimdi arkadaşlar beyranetin, beyran çorbasının en büyük özelliği neydi? Hastalara şifa mıydı?
Evet, hastalara şifa. Özellikle bu e, Covid zamanında herkesin içmesini tavsiye ederiz.
Koronadan sonra satışların arttığı söyleniyor değil mi?
Evet, satışlarımız çoğaldı yani.
Sarımsak koydum. Başka bir şey koyacak mısın?
Başka hiçbir şey koymuyoruz.
Bu kadar.
Bu kadar.
Türkiye'de de bu kadar koyuyorlar mı etini çorbaya?
Yok, bu kadar koyduklarını zannetmiyorum Türkiye'de.
Sen niye fazla koyuyorsun?
Belçika'da ucuz, e, yani Türkiye'ye göre.
Onun için bol bol dolduruyorsun.
Bol bol e, müşterilerimizin isteğine göre bol bol koyuyoruz. Çorbamız şu anda hazır.
Evet, al. Evet.
Bunu e, servise verebiliriz.
Oo. Beyran çorbası nasıl yapılır? Faydaları neler? Hakan bize anlattı. Söylemek istediğin başka bir şey var mı Hakan?
E, herkesi beyran içmeye davet ediyoruz.
Oo, bu biraz reklama girdi ama.
Biraz reklam olsun.
Bunu kaça satıyorsunuz bir porsiyonunu?
Bunun porsiyonu beş euroya satıyoruz.
beş euro. Normal bir çorba ne kadar?
Normal çorbalar dört euroya gidiyor. Bu, e, beyranımız beşe gidiyor.
Bunun üzerine limonumuzu sıkıyoruz. Doğru mu?
Evet, limonumuzu sıkıyoruz.